Brezilya Devlet Başkanı Saygıdeğer Dilma Rousseff, Sayın Bakanlar, Brezilya Ulusal Belediyeler Konfederasyonu C N M'in Başkanı değerli mevkidaşım Paulo Ziulkoski, sayın mevkidaşlarım ve dostlarım. Dünyada yüz kırktan fazla ülkeden belediyelerin bölgesel yönetimleri ve birlikleri temsil eden Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Teşkilatı U C L G Başkanı olarak İstanbul'dan sizlere en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Arzu ediyordum ki bugün sizlerle birlikte olabilirim. Ama maalesef ülkemdeki genel seçimler münasebetiyle kentimden ayrılamıyorum. U C L G şemsiyesi altında hepimiz küresel bir ailenin üyeleriyiz ve küresel sorunlar hepimizin, bütün yerel liderlerin paylaştığı endişelerdir. Kentlerimizdeki toplu ulaşımı nasıl geliştirebiliriz? Sunduğumuz hizmetlerin hemşehrilerimize ulaşmasını nasıl sağlayabiliriz? Sürdürülebilir bir geleceğe nasıl garanti edebiliriz? İklim değişikliklerinin kaçınılmaz etkilerine karşı kentlerimizi nasıl dirençli hale getirebiliriz? İstihdamda artışı ve ekonomik gelişmeyi nasıl sağlayabiliriz? Gençlerimizin etkin katılımını ve değişimi nasıl teşvik edebiliriz? Ve bunları hem U N A C'la hem de U C L G kanalıyla Birleşmiş Milletler çatısı altında uluslararası politika gündemine taşıyoruz. Bu konuda uluslararası kamuoyunun ve hükümetlerin takdir ve teşviğini bekliyoruz. Aynı zamanda sizi üçüncü U C L G Dünya Kongresi'nde kabul ettiğimiz iki bin otuz kenti manifestosunu hassasiyetle takip edeceğinize inanıyorum. Bu bildiri küresel bir ailenin mührünü taşıyor. Altında belediye başkanları ve uygulayıcılarından oluşan üç bin yerel yöneticinin imzası var. Bu bildiri geleceğimiz için son derece önemlidir. Çünkü dünya nüfusunun yüzde yetmişinin kentlerde yaşayacağı bir süreci yaşıyoruz. Gecekondusu olmayan, daha temiz, daha yeşil ve daha derli toplu kentleri kurmayı hedeflemeliyiz. Aynı zamanda bütün kentlerin paylaştığı küresel iletişim mantığını hayata geçirmeliyiz. iki bin otuzun kentleri uluslararası arenada daha güçlü bir temsil ve role sahip olmalıdırlar. Birbirlerinden güç alarak uluslararası bir ağ çerçevesinde çalışmalıdırlar. Değerli dostlarım, Brezilya ve Brezilya kentlerinin dünya gündeminde çok önemli bir rolü olduğunu belirtmeliyim. Kentleşmenin getirdiği sorunları çözme adına önemli çalışmalar yaptınız. Gecekondu bölgelerinin ıslahındaki çabalarınızı ve edindiğiniz tecrübeler dünyadaki pek çok mevkidaşım tarafından hassasiyetle inceleniyor ve takip ediliyor.
Tropikal ormanlar ve zengin biyolojik çeşitliliğinizi koruma konusundaki önemli sorumluluğunuzu U C L G olarak hepimiz paylaşıyoruz. Ve bu konuyu uluslararası iklim değişikliği müzakerelerinin gündemine aldırmak için yoğun bir çabamız var. Ayrıca değerli mevkidaşım Paulo Ziulkoski'nin U C L G'nin yönetim organlarına ve tematik komitelerine aktif katılımını büyük bir memnuniyetle karşılıyorum. Brezilya teşkilatımız tarihinde çok önemli roller oynamıştır. Teşkilatımızın kongresine ev sahipliği yapmıştır. Ve ilk eş başkanlarımızdan birisi de dönemin Sao Paulo Belediye Başkanı Sayın Marta Suplicy olmuştur. Kasım ayında Porto Alegre'de düzenlenecek olan Metropolis Dünya Kongresi'ne Brezilya'nın ev sahipliği yapacak olmasını da burada teşekkürlerimle kaydetmek istiyorum. Biz sizin teşkilatımızın geleceğinde de çok daha önemli rol oynamanızı istiyoruz. Değerli dostlarım, birlikte daha güçlü olabiliriz dileğimi sizlerin aracılığıyla bir kez daha yenilemek istiyorum. Lütfen Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı'na olan desteğinizi artırın ve dünya çapında gerçekleştirdiğimiz daha iyi bir yaşama doğru daha iyi kentler yürüyüşümüze katılın. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şahsım ve teşkilatıma göstermiş olduğunuz destek ve teveccühten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.